Konuşacağız. Ama önce ben e, bir video paylaşmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar bunu sonuna kadar dikkatle izlemenizi ve dinlemenizi rica ediyorum. E, videoda Cumhuriyet Halk Partisi e, Grup Başkan Vekili Murat Emir'in meclisten yapmış olduğu bir açıklama var. Arkasından da e, Mestan Özcan, AK Parti Milletvekili Mestan Özcan'ın bir açıklaması var. Lütfen dikkatle dinleyin ve ben Özgür Bey'den bunu özellikle yorumlamasını rica edeceğim. Gerçekten çok enteresan günlerden, enteresan şey, zamanlardan geçiyoruz. Ee, en aslında net ve somut örneklerinden bir tanesi diyebiliriz. Hemen paylaşıyorum.
Açılması ve milletvekillerinin milletimizin beklediği yasaları yapması gerekiyor. Emekliler yirmi bin lira sefalet ücretini kabul etmiyorlar ve zam bekliyorlar. İnsanca yaşayabilecekleri açlık sınırının altında kalmayan bir maaş bekliyorlar. İşçiler asgari ücretin yetersizliğinden inim inim inliyorlar. İşçiler maaşlarına zam bekliyorlar. İşsizler iş bulmak istiyorlar. Emekliler, memurlar, işsizler, yoksullar milletvekilleri gelsin, çalışsınlar ve benim dertlerime çare olsunlar diye bekliyorlar. Ama salı günü geliyor, A K P grubu yok. Mecburen meclis başkanı birazdan gelecek ve aç kapa işlemi yapacak.
Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elli ikinci birleşimini açıyorum. Başkanlık Divanı teşekkül etmediğinden çalışmalarımıza başlayamıyoruz. Alınan karar gereğince kanun teklifleri ile komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba günü toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.
A K P grubu meclisi tatile sokmak istedi. Bir hafta danışma kurulu kararı alınması gerekiyordu. Biz bunu kabul etmedik. Danışma kurulu kararının altına imza atmadık. Çünkü biz görevimizin başındayız. Halkımızın acil yakıcı sorunları var. Biz bu sorunlara çare olmak için de burada görev yapmanın gerektiğine inananlardanız. Bu meclisin tatil yapamayacağını söyledik ve bu nedenle de buradayız. Halkımız sorunları çözülsün diye Millet Meclisi'nden, milletvekillerinden görev beklerken AK Parti grubu, yani bu bir haftayı tatil yapalım da değerlendirelim diyenler, emeklilerimiz torunlarından kaçarken, torunlarına verecek harçlık parası bulamazken onlar o yirmi bin lirayı neredeyse bir öğünde yiyecekler, tatil yapacaklar, dinlenecekler, torunlarıyla çocuklarıyla buluşacaklar. Ama bu arada halkımız kanun bekleyecek. Emekli yirmi bin lira maaşa mahkum edilmişken, işsizimiz iş beklerken, kadınımız haklarını beklerken bu meclis tatil yapamaz. Bu meclis çalışmalıdır.
Şöyle söyleyeyim. Ben emekli maaşımla e, şeyimi, e, milletvekili maaşımı sana vereceğim.
Sen de gel bunları e, bir ay içerisinde idare et, yap.
Ya beş yüz bin lira yetmiyor mu milletvekili?
Bir daha söylüyorum. Herkese verebilirim. Benim yaşadığım ödemelerimi e, ve gelirimi size vereceğim. Buyurun siz bu işin altından kalkın çıkın.
Vekilim,
Başka bir şey söylemiyorum.
vekilim ne gibi ne gibi giderleriniz var dikkat çeken?
Şimdi şöyle zannediyorlar. Mesela, mesela şöyle zannediyorlar. Arabayı devlet veriyor zannediyorlar diyorlar milletvekillerine. Hayır. Devlet araba vermiyor. Aha, arabanın ama mazotunu veriyor. Hayır. Arabamızın mazotunu falan vermiyor. E uçaklar size beleş. Hayır. Hiç beleş uçak falan yok.
İndirimli ama.
Yok, çok basit bir indirim. E, normalde üç bin lira, iki bin dokuz yüz lira, iki bin sekiz yüz lira, yüz lira, iki yüz lira indirim var.
Mecliste, lokantada yemekler çok ucuzmuş vekilim.
Hepsine zam yaptılar. Sizin yüzünüzden zammı yiyoruz. Söyleye söyleye beş defa zam yaptılar. Kaldığımız e, otel, ben misafirhanede kalıyorum, otelde kalıyorum. Habire zam yapıyorlar. Hiç gelin, bir daha söylüyorum.
Bir dahaki dönem bize destek olun, biz vekil olalım, biz de biz tadalım.
Kesinlikle, kesinlikle bu konuda rahatım.
Bunları biz de tadalım.
Size, size milletvekili olun, gelin çalışın, buyurun.
Aramızda yardım toplayalım vekilim o zaman.
Bak ben size söylüyorum, çalışmadan da ben vereyim. Siz birkaç ay değerlendirin.
Emekli olunca bu para fazla değil mi? Ama emekli olunca bu kadar para harcamayacak.
Değil, değil. Değil yani, değil yani.
Ya neredeyse kampanya yapıyoruz.
Ya arkadaşlar, e, siyaset er meydanıdır. Milletvekili olmak isteyen orada bir siyasi partiye üye olup bütün bu güzel haklardan, hoşunuza giden haklardan yararlanabilirsiniz. Bu iş nasip işidir. E, ama bir daha söylüyorum, bir milletvekili aldığı maaştan en az bir buçuk iki kat daha fazla para harcıyor.
Evet, aylık beş yüz bin liranın yetmediğini söylüyor AK Parti Milletvekili Mestan Özcan, ama öte yandan da Murat Emir'in paylaştığı görüntülerde görüyoruz, çalışmıyorlar da <laughs> yani. Bilmiyorum, hani biz hep milletvekili maaşlarını konuşuyoruz ya, emekli milletvekili, milletvekili maaşları, ona cevap vermiş Mestan Bey. Ne dersiniz Özgür Bey, yetmiyor mudur hakikaten?
Emekli milletvekili yüz yetmiş sekiz bin lira. Mevcut milletvekili de iki yüz yetmiş üç bin lira alıyor. Meclisteki milletvekillerinin yüzde sekseninden fazlası hem emekli aylığı hem de milletvekili aylığını beraber alıyor. Toplam dört yüz elli bin lira. Bu dört yüz elli bin lira rakamı yetmiyormuş. Ama bakın bir katını da ben kendi cebimden harcıyorum diyor. Yani aylık dokuz yüz bin lira para harcıyorum. Bu para yetmiyor diyor. Ama bir dahaki dönem yine milletvekili olmak için çok çabalıyorlar. Madem e, bu durumda neden milletvekili olmak için bu kadar ısrarlılar? E, hizmet için.
Hizmet ediyorum ben diyor.
Öyleyse e, şöyle milletvekili aylıkları ve emekli aylıkları e, konusunda işte Türkiye'de normal emeklilerin E, büyük bir kısmı yirmi beş bin liranın altında aylık alıyor, emekli aylığı. Bu da yaklaşık emeklilerin yüzde doksanı. Dul ve yetimler yirmi bin liranın altında da emekli aylığı alıyor. Yaklaşık işte beş milyon yedi yüz bin kişi yirmi bin lira ve altında aylık alıyor. Şimdi milletvekiline bu para yetmeyebilir. Milletvekillerine yetmeyebilir. Kendisine dört yüz elli bin lira yetmeyen kişi yirmi bin lirayla o kişi ya da yirmi beş bin lirayla ya da otuz bin lirayla nasıl geçinecek? Ben sadece şunu görüyorum konuşmalardan, çok umursamaz bir tavır.
Evet.
Yani herkes kendini düşünüyor. Milletvekili de çok umursamaz bir tavırla olaya yaklaşıyor maalesef. Ee, istersen sen de git milletvekili ol diyor. Sen de bu aylıklardan yararlanmak istiyorsan. Ama orada o soruyu soran kim, kişi kimse çok böyle net bir şekilde sorular sormuş.
Evet. <chuckles>
Hatta konuşmasının bir yerinde de gerekirse yardım toplayalım diyor. Öyleyse biz de bir çağrıda bulunalım. Emekliler yirmi bin lira, yirmi beş bin lira arasında emekli aylıklarınız var. Öyleyse herkes böyle üç bin lira, beş bin lira demeyelim, yardım edelim. Milletvekilleri geçinemiyor. Öyleyse biraz daha destek olalım. Ya da milletvekillerinin aylıklarından, pardon, emeklilerin aylıklarından bir miktar daha kesilip milletvekillerine versinler. Yani çünkü bu kadar yoğun çalışıyorlar, bu kadar hizmet ediyorlar ve cebindeki para da yetmiyormuş.
Evet.
Öyleyse biz de ne yapabiliriz? Yani destek mi olalım? Ya da mecliste bir oylama yapılsın.
Yani gerçekten
Biraz daha milletvekili aylıklarını arttırsınlar öyleyse.
Ya, çok, eee, sinir bozucu. Yani, hani, ba- başka bir kelime bulamadım. Hani, bir sürü arkadaşımız burada bir sürü kelime, eee, bu- buluyordur muhtemelen. Dikkatli yazın arkadaşlar lütfen. Anlıyorum duygularınızı, hislerinizi ama dikkatli yazın ama gerçekten sinir bozucu. Yani dalga geçer gibi insanlara yirmi bin lirayla hadi yaşayın deyip e, beş yüz bin lira da bize yetmiyor, çok masrafımız var diye açıklama yapmak. Hele ki şu dönemde, şu süreçte açıklama yapmak çok ayıp olmuş bence. Yani gerçekten çok ayıp olmuş. Eee, söylenecek bir şey yok açıkçası. Yetmiyormuş. Özgür Bey'in de dediği gibi ne olacak? Bir günde çıkartırlar, işte kendilerine zam yapı, yapıverirler. Ne olacak yani? Vallahi bilmiyorum. Sin- <chuckles> sinirlerim bozuldu.
Ama ben, ben şu anda <laughs> geçmiş programlarda söyledim. Ben siyasilere güvenmiyorum. Siyasilerin milletin derdiyle dertlendiğine de inanmıyorum. Ne asgari ücret ne emekli aylıkları konusunda ya da diğer konularla ilgili iktidar ya da muhalefet, tüm milletvekilleri, konuşan, yorum yapan hepsini de dahil ediyorum.
Evet.
Daha çok kendi dertlerinde, kendi koltuklarında bir dahaki dönem milletvekili olup olmama konusunda e, istekleri, daha iyi yerlere gelmek için yaptığı mücadelelerle ilgilendiklerini düşünüyorum. Kendi işleriyle, güçleriyle, şirketleriyle ilgilendiklerini düşünüyorum. Siyasilerin söylemleri, e, millet adına söylemleri bana inandırıcı gelmiyor. Yani inanan inanabilir ama iktidarıyla, muhalefetiyle. Dediğim gibi milletvekillerinin Ee, sadece şu anda milletvekillerinin yaptıkları fotoğraftan ibaret ve bunları sosyal medyada paylaşmalarından ibaret. Başka bir şey yok. İşte ben burada bulundum, o kişinin elini sıktım, gittim bu hastanın yanına ziyarette bulundum, bugün şu düğüne gittim, İşte millet için sokaklarda dolaştık. E, ne yaptınız? Tamam, ne yaptınız, ettiniz o kadar. Şu anda girin bütün milletvekillerine, iktidar muhalefet. Her gün onlarca fotoğraf koyarlar. Şöyle yaptık, böyle şuradaydık, buradaydık. İşte bakın uçak bileti pahalı diyor. Şuradan uçakla buraya gittim, buradan buraya geldim, benzin parası harcadım. Sonuç,
Hiç. Ya bir de
Türkiye'nin yararına şu anda ne yapılıyor Allah aşkına?
Baksanıza meclisi tatil etmenin, tatile gitmenin, eee, çabasındalar bir de üstüne üstlük.
E,
Yani, eee, diyorum ya böyle üst üste, üst üste insanları gerçekten zaten, hani, dolmuş durumda, her şey dayanılmaz noktaya gelmiş durumda. Bir de üstüne böyle dalga geçer gibi açıklamalar hiç hoş, eee, değil.
ya bu açıklamalar gerçekten iyi açıklamalar değil.
<unintelligible>
Şu, yani şu anda millet yirmi sekiz bin lira, otuz bin lira, otuz beş bin lira çalışırken kırk bin lira, elli bin lirayla geçinmeye çalışıyor.
Yani.
Kiralar yirmi beş otuz bin lira, <clears throat> kırk bin lira. İnsanlar bu kadar bunalmış, emekli bunalmış, esnaf bunalmış. Şimdi dört yüz elli bin lira maaş alan bir milletvekili çıkıp da bunları söylediği zaman siyasete olan güveni iyice azalıyor. Ya kardeşim siz benim derdimden anlamıyorsunuz diyor vatandaş. Ben şahsen böyle gözlemliyorum, böyle okuyorum.
Tabii.
Ee, izleyenler nasıl okuyor bilmiyorum. Ama şu anda benim gördüğüm e, milletvekili sayısı altı yüz. altı yüz milletvekilinin bir de yanında danışmanlarıyla beraber sayı bir hayli fazla. Aldıkları para çok yüksek. Ama o rakamı dahi küçük olarak görüyor, düşük olarak görüyor.
Tabii canım.
E, mecliste oylama yapıldığında emekli aylıkları dahi arttırmadılar. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok aslında. Kendi herkes neyin ne olduğunu biliyor.
<unintelligible> Böyle evet, doğru.
Bizleri izleyen herkesin akıl melekeleri yerinde, belli bir yaşta insanlar.
<unintelligible> Diyor ya yani, ay hakikaten ama yani delireceğim. Hani, burası diyor er meydanı diyor, çok diyor hoşunuza gidiyorsa bu imkânlar buyurun gelin diyor siz de mi milletvekili olun.
Yani çık sen de ol.
Sanki milletvekili olmak parayla değilmiş gibi. Hani, eee, siz diyorsunuz ya bugün maaşlarını çekin, imkânlarını çekin, bir kişi bile kalmaz mecliste. Bence de öyle. Ben milletime hizmet için oradayım diyor ama dediğiniz gibi maaşlarını çekin, kimse de milletvekili olmaz.